Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Eşkenar üçgen testi. Bismillah deyip birinci soruya böyle bir dalış yapalım. Biraz daha yaklaşmakta fayda var. bir. Eşkenar üçgen şeklindeki tangram parçalarının birleştirilmesiyle elde edilen modelin çevresi nedir? Şimdi hepsi eşkenar üçgenmiş. Pembe üçgenin bir kenarı yedi ise burada da yedidir. Buraya yazalım. Burada da yedidir. Burada da yedidir. Dikkat et, mavi şeklin bir kenarı on oldu, öyle değil mi? Evet. O zaman burada da ondur. Burada da ondur. E dikkat et, sarının bir kenarı da bu dizile, dizilimle bulundu on iki. on iki, on iki. Çevre bulma sorularında öğrencinin şu yaptığı hata var. Bir yeri belirle, oradan saymaya başla. Karıştırırsın yoksa. on iki, yirmi dört, otuz bir, otuz sekiz, kırk bir, elli bir, iki daha başlangıç yerine geldim. Büyük yazamadım. elli üçtür çevre diyebiliyoruz. Güzel de işaretleyemedik arkadaşlar. bir Adana. iki. A B C şek üçgeni, eşkenar üçgeni B köşesinden D doğrusu boyunca katlanıyor. Daha sonra üst üste gelen kısımlar kesilip asılıyor. Buna göre kalan kısmın alanı. Şimdi şöyle düşün. D şu bilgiyi veriyor. D A C'ye paralel. Bu buna paralel. Yöndeş açılardan bura altmış. Zaten eşkenar üçgen olduğu için buralar altmış, altmış, altmıştır. E, yöndeşlerden burada altmış, burada altmış. Aynısını katlıyorsun, buraya getiriyorsun. Bak. Katlama ne açıortay oluşurdu? Burada altmış. Yani bu üçgenin aynısından burada da oluşur. Hani dört, dört, dört eşkenar üçgen dört, dört, dört. Şimdi şu iki alan sarı alanları çıkarırsam mavi alanı bulurum değil mi? Şimdi eşkenar üçgenin alanı. Bir kenarı A ise bir eşkenar üçgenin alanı nedir? Bir kenarının karesi çarpı kök üç bölü dört. Tüm alandan sarı alanları çıkarırsam mavi kalacak. Öyle mavi diyelim. Tüm alan. Bir kenarı on olan eşkenar üçgen. Bir kenarının karesi çarpı kök üç bölü dört eksi. Şu bir tane eşkenar üçgeni hesapla, iki tane çıkar. Bir tanesinin bir kenarının karesi çarpı kök üç bölü dört çarpı bundan iki tane çıkaracağız. Sadece iki tane çünkü. Ee, yüz kök üçü dörde böldüğümüz zaman yirmi beş kök üç eksi, bu bunu sadeleştirir ki sadeleştirir sekiz. Eksi sekiz kök üç. yirmi beşten sekiz kök üçü çıkardım mı da on yedi kök üç cevabımız olur. iki Ceyhan. A B C eşkenar üçgen. Tamam. Hemen verilerini yerleştirelim. Bir kritik nokta var. Orayı görürsen soru senin için daha kolay hale gelecek. Falan falan. Dikkat et. Şurası ikiye bölünmüş. Ancak karşıdan indirilen dikme iki eş parçaya böler. Yani şurası doksan olacak. Dolayısıyla burası kırk beş olacak. Burası da otuz otuz diye bölünür.
Evet. Şimdi şöyle yapalım. Hangi üçgene dikkat edelim? Şu kenarlarını çizeyim. doksan, kırk beş, kırk beş üçgeni. kırk beşin karşısı kök altı ise doksanın karşısı bunun kök iki katıdır. Yani kök on iki'dir. Yani iki kök üçtür. doksanın karşısı iki kök üç. E zaten burada da ortaya çıkıyor. altmışın karşısı iki kök üç ise otuzun karşısı nedir? iki. doksanın karşısı da onun iki katıdır. dört olarak kesin şekilde bulunur. üç Denizli. Dördüncü soru. Şöyle biraz yaklaşalım. A B C eşkenar üçgen. Şöyle siyah renk bu şekillerde daha iyi oluyor. Şimdi A B C'ye bakıyorum. altmış, altmış. Zaten açıortay olduğunu gördün. otuza otuz, sekiz, dört, dört, dört kök üç. Hepsini yerleştirdik artık. Şimdi nasıl yapabiliriz? Hani burada nasıl bir gidişat görebiliriz? Şöyle yapalım. Kenarlarını çizeyim. A köşelerini. A D E üçgeninde dikkat et. otuz, doksan, bura altmış değil mi? altmışın karşısı sekiz artı birden ne çıkıyor? Burası dokuz çıkıyor. altmışın karşısı dokuz ise otuzun karşısı nedir? üç kök üç. otuzun karşısı üç kök üç ise doksanın karşısı, yani şu an çizeceğim. Şurası iki katı altı kök üçtür. dört kök üç burası iki kök üç buradır. E zaten burası dikti. Bir hipotenüsüne, e, pardon Pisagor bağıntısıyla bulursun. X kare eşittir dördün karesi artı iki kök üçün karesi. X kare eşittir yirmi sekiz. X de buradan iki kök yedi olarak bulunur. dört Edirne. Bir kenar uzunluğu sekiz olan eşkenar üçgen varmış. Yani sekiz, sekiz, burada sekiz. Karşıya indirildiği için dikme iki eş parçaya böler. Burada dört kök üç olur. Sonra böyle eşleştiriliyor. Yani bak dikkat et, kısa dik kenar eşitleniyor. Dörtlüler duvar gibi birbirine dayanıyor. Diğer dik kenarlar o zaman dört kök üç. Hipotenüsler değişmez zaten. sekiz, sekiz. Çevreyi soruyor. sekiz, sekiz daha on altı. Çevre. dört kök üç, dört kök üç daha sekiz kök üç bulunur. Denizli. Kuraldır. Bir eşkenar üçgenin içindeki herhangi bir noktadan kenarlara çekilen paralel uzunlukların toplamı bir kenarı verir. Topla on bir, on dört. Bir kenarı on dört çıktı. Çevreyi bulmak için üç ile çarparız on dördü. kırk iki çevre olarak gelir. altı Bursa. yedi. Bu da bir kuraldır. Bir eşkenar üçgenin içindeki herhangi bir noktadan, bak kenarlara çizilen paralel demiyorum. Kenarlara indirilen yüksekliklerin toplamı herhangi bir üçgenin herhangi bir köşesine indirilen ana yüksekliğe eşittir. dört, üç, iki topladığın zaman ne çıkacak arkadaşlar? dokuz. E zaten bu eşkenar üçgende. altmışın karşısı dokuz ise otuzun karşısı, yani şurası ne olacak arkadaşlar? üç kök üç. altmışın karşısı da bunun iki katı altı kök üç. Çevrede bunun üç katıdır zaten. on sekiz kök üç olarak bulunur. yedi Ceyhan.
Şimdi bir ikiz kenarlığı burada görürsen olay bitiyor. Bak buradan gidiyor. Bak tepeden eşkenar üçgenden ikizkenar aynı doğrultuda geliyorsa bak dikkat et, anca dikme olursa oluyor. Ve iki eşit parça ayırır otuza otuz diye. Tamam. Bunu bulabiliriz. Bunu bulduktan sonra şöyle kafana göre kuramazsın bakın. Şuraya dik iniyor diyemezsin. Ezber yapamazsın. otuzun karşısına şöyle dikineceksin. Şöyle. Doğrusal gittiğini bilemezsin. doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı üç. Burası da üç kök üç gelir. Burada Pisagor yaparsan burayı da zaten iki kök üç bulacaksın. on iki dokuz daha yirmi bir mantığıyla. Eşkenar üçgenin bir kenarı beş kök üç. Çevresi de bunun üç katıdır. Çevre soruluyor. Bu da on beş kök üçe tekabül ediyor. sekiz Bursa. Hmm, şimdi eşkenar üçgenmiş. O zaman buraya kırk beş kaldı. Tamamı altmış olduğu için. Bak doksan. Buranın tamamı altmış. Buraya otuz kalıyor. Eşkenar üçgen olduğu için buraya da otuz kalıyor. Burada altmış. Bakalım ne gibi bilgiler kullanacağım. iki iç bir dıştan buraya yetmiş beş. otuz, yetmiş beş, yetmiş beş. Zaten buradan da yetmiş beş gelir. Bir şey göremedim. Şimdi kırk beş güzel açı, altmış güzel açı ama yetmiş güzel açı değil. yetmiş beş pardon. Ben o zaman şöyle yapayım. Şuradan karşıya bir dikme indireyim. Bakayım yorumlamalarımız nereye kadar gidecek. Diki indirdim. doksan altmış buraya otuz kalıyor. yetmiş beş de buraya kırk beş kırk beş kalıyor. doksanın karşısı dört, otuzun karşısı iki. altmışın karşısı ne olacak? iki kök üç. E şurası doksan kırk beş kırk beş üçgeni değil mi? Dik kenarları iki kök üç ise burada iki kök üçtür. Hep yorumlamalarımızı yapalım. Ezber gitmeyelim. Tamam. E kenarları köşelerini çizeyim. A B H üçgende doksanın karşısı iki kök üç ise otuzun karşısı nedir? Bunun yarısıdır. Yani bir artı kök üçtür. E zaten eşkenar üçgende indirilen yükseklik, tepeden indirilen yükseklik iki eş parçaya böler. Burada bir artı kök üç olacak. Başka ne bulabiliriz? otuzun karşısı bir artı kök üç ise altmışın karşısı. Yani şuranın tamamı nedir? Bunun kök üç katıdır. Yani kök üç artı üçtür. Şurası yetmiş beşti. Burada yetmiş beşti. İkizkenar. Burada dört ise şurada dört. Şuraya M diyeyim. Bak dört ile M'yi topladım mı üç artı kök üç çıkıyor. M ne çıkıyor buradan? Kök üç eksi bir. Aha şu uzunluk. Şöyle belirteceğim. Şu uzunlukta kök üç eksi bir çıkıyor. Aha. Zaten senin içini sarıyla çizdiğim yerde Pisagor yaptım mı istediğin değeri bulacaksın arkadaşım. Şöyle yapalım. Pisagor yapalım. X'in karesi. bir artı kök üçün karesi birincinin karesi. Birincinin ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Kök üç eksi birin karesini de alalım. Birincinin karesi, birincinin ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Eksi iki kök üç artı iki kök üçü götürdü. X kare. bir burada, üç de burada dört. yedi, bir daha sekiz. X kare sekiz ise neyin karesi sekizdir? iki kök ikinin diyebiliyoruz. dokuz Bursa.
ona geldik. Verilenlere göre falan falan. Şimdi A K uzunluğu bir dik üçgen içinde bulmam gerektiği zaten görülüyor. Şöyle yapayım arkadaşım. Diki indireyim aşağı. Şunu da indireyim aşağı. Dik. Bakın. Bu bir eşkenar üçgen olduğu için tabanı iki eş parça ayırır. Ne diye ayıracak? dörde. Şöyle yapalım. dörde dört diye ayırır. Burası zaten sekiz. Buranın dört kök üç olduğu ortada. Dikkat edin, şuradan şuraya kadar dört kök üç değil. C D'nin tamamı. Ben sonradan çizdim bunu. Yani eşkenar üçgenin bir kenarı dört kök üç. O zaman burada dört kök üç. iki eş parça ayrılmış. Buraya iki kök üç. Eşkenar üçgen olduğu için bura altmıştı zaten. E ben dik indirdim burada. Bu da dik indirilmedir. Rastgele indirilen açılı indirilme değil burası. doksanın karşısı iki kök üç, otuzun karşısı kök üçtür. E tamamı dört kök üçtü. bir kök üç orada kaldığına göre bu uzunluk üç kök üç. Başka ne gibi yorum yapabilirim? otuzun karşısı üç kök üç ise altmışın karşısı üçtür. Şimdi bunu karşıya bir doğruyla birleştirelim. Bura üç ise burada üç. Tamamı dört kök üçtü. dört kök üçten aşağıdaki üçü çıkardım. Burası da nedir? dört artı üç kök üç. E tamam. Bak, şu dik üçgende Pisagor'unu yaptığın zaman istenilen A K uzunluğunu bulacaksın. Ona da x diyelim. X'in karesi. Şimdi dört kök üç eksi üçün karesini alalım. Birincinin karesi. Onu şurada alsak herhalde daha iyi olacak arkadaşlar. Sorudan biraz uzaklaşalım. Aşağıda işlem alanı açmam gerekecek. Burada da silelim bunu. X'in karesi eşittir. dört kök üç eksi üçün karesi. Dikkat et. Birincinin karesi. Birincinin ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Artı dört kök dört artı üç kök üçün karesi. Birincinin karesi. Birincinin ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. İkincinin karesine dokuz yazıyorduk az daha. üç kök üçün karesi yirmi yedi. Bu işlem hatalarını yapmamaya dikkat edelim. X kare eşittir. Eksi yirmi dört kök üç artı yirmi dört kök üçü götürdü. kırk sekiz, e, elli yedi, altmış üç, yetmiş üç, yirmi yedi daha aman yarabbi tam yüz çıkıyor. X kare yüz ise x yani aranılan uzunluk on olarak bulunur. on Ceyhan. Eşkenar üçgen mi baba? Hemen diki indiririm tepeden. Devamında ne olursa olsun yüzde doksan dokuz benim işimi görecek. O zaman eşkenar üçgense doksan, altmış, otuz. Burada otuz olacaktı. Buraya on beş kaldı. Ee, Bunu çizm-, çizmeyeyim şimdi. doksanı bakayım ne olacak. Buranın tamamını eşkenar üçgen olduğu için kırk beş çıktı. Çünkü altmışa tamamlayacak. Bak dik her zaman sağlamayabiliyormuş. E, diki şuradan indirdim mi? Bak dik illa lazım oluyor bu tarz sorularda da. Nereden çizeceğini bilmek lazım. doksanın karşısı altı kök altı ise kırk beşlerin karşısı nasıl bulunur? Kök ikiye bölünerek bulunur. Yani altı kök üç, altı kök üç kırk beşlerin karşısı. altmışın karşısı altı kök üç ise otuzun karşısı altı, doksanın karşısı da onun iki katıdır. Yani on iki olarak bulunuyor. on bir Bursa. Şöyle yapalım arkadaşlar. Eşkenar üçgenlerimi. Şimdi şöyle yapalım bak. Şu uzunluğa ne diyeyim? X diyeyim. A B C üçgenin bir kenarı. Bu da bir kenar sonuçta on beşmiş. O zaman şu uzunluğa ne diyebilirim ben? on beş eksi X diyebilirim. D E F'nin bir kenarı. Bu da sonuçta onun bir kenarı dokuzmuş. Orası X ise şu uzunluğa dokuz eksi X diyebilirim. E güzel. E, X'i de güzel yazalım. Diyor ki B F e buranın tamamı. Üçünü topladığım zaman ne çıkıyor arkadaşlar? yirmi dört eksi X. Neyin üç katıymış? E C'nin. E C X de üç katı üç X. dört X eşittir yirmi dörtten X eşittir altı çıkıyor. Şimdi bunları yazalım. Düzenleyelim. X altı. Bunun bir kenarı dokuzdu zaten. Buraya üç kalıyor. Bunun bir kenarı on beşte dokuz kalıyor. on beş. Zaten eşkenar üçgen olduğu için burada altmış, burada altmış, burada altmış, altmış, altmış. Buralarda altı, altı çıkıyor. Bunun bir kenarı dokuz. Ee, bunun bir kenarı dokuz olduğu için altısı burada, üçü burada. Bunun bir kenarı on beş olduğu için altısı burada, dokuzu burada. Şimdi belli bir nokta belirleyip çevreye hesaplamaya başla. Şuradan istersen başlayalım. Renk değişikliğine gitmek değil. Şöyle yapalım. dokuz, on iki, yirmi bir, yirmi dört, otuz, otuz dokuz, on beş daha çevreyi verir bana. Tabii böyle iğrenç yazmayalım. otuz dokuz, on beş daha elli dört olarak bulunur. on ikide Denizli. Bu testin de sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.